Reis bir şeyler anlat da dinleyelim ya.
Ne kardeşim anlatayım. Ne anlatayım ki? Otoparktayken bir şeyimiz var, bir anımız var bir dayıyla beraber. Bizim bir amca var. Sürekli parka geliyor gidiyor. Aramızda iyi. Bir gün geldi dedi ki bunun hanımı kanser olmuş. İşte kanser teşhisi konulmuş. Buna birileri demiş ki işte hani eşek sütü iyi geliyor. Ondan sonra eşek sütü iyi geliyor demiş. Bu da eşek sütünü birkaç yerden aldım diyor. Çok pahalı gelmiş eşek sütü. Hani pahalıya satıyorlar diyor. Biri aramış bunu, demiş ki kardeş demiş şeyde demiş Aksaray'da demiş bir yeni doğuran bir eşek buldum sana demiş. Eşeğin sütü hani sağlıyor demiş. Eşeğe parayla satın alalım sana demiş. Lan diyor tam da öyle bir denk geldi ki binadakilerin diyor bizim bina hep memur diyor. Hepsi tatile gitti diyor. Bir tane benim komşu var sadece diyor. O da diyor bizim oralı diyor. Kafa dengi adam diyor. Ona da uyandırdım diyor. Kardeş al gel demiş zaten. Binadakiler tatilden gelene kadar eşeğin sütü soğulur zaten demiş. Yani süt işi biter demiş. Eşeğe de ya keseriz ya da satarız demiş. Biliyor musun?
Binada eşek besliyor.
Ondan sonra ben de otoparkta oturuyorum. Geldi dayı. Ya dedi kardeş dedi şu halden geliyorum da aşağıdan dedi. Bir araba var mı dedi. Eşya aldık dedi. Meyve falan varmış bizim arkadaşta dedi. İşte havuç, muz, kivi bilmem ne, portakal, mortakal.
Portakal var mı?
Götüreyim de dedi. Hanım dedi meyveli süt içsin dedi. <laughs> Öyle de çok da kaynak bir adam yani.
Eşek de meyve sütü olacak ya.
He. Meyve vereyim de meyveli süt içsin bizim hanım diyor falan. Neyse dayı var araba dedim. Götürek bırakak gelek dedim. Eşeğe nasıl yapıyorsun dedim. Binada sıkıntı olmuyor mu dedim. Ya hepsi tatilde dedi. Onlar tatilden gelene kadar zaten dedi. Yani ne kadar sağarsa o kadar ki geldiklerinde artık ya keseceğiz ya göndereceğiz dedi, biliyor musun? Neyse o biz arabaya gittik. Ulus'tan malzemeleri yükledik. Halde bir arkadaşı varmış bunun. Malzemeleri yükledik. Bunun binanın önüne gittik. Malzemeleri indiriyoruz. Zabıta geldi o ara. Zabıta geldi binaya bakıyor. Bu şey yaptı. Buyur abi dedi. Zabıta dedi ki eşek varmış binada dedi. He dedi eşek bizim dedi. Kardeşim binada eşek mi bakılır? Manyak mısın sen dedi. <laughs> Ya dedi abi dedi. Bizim dedi hanım hasta da ondan getirdim eşeği dedi. <laughs>
Olay farklı yerlere gitmiş.
O dedi ki sapık mısın oğlum dedi. Ya dedi öyle değil dedi ya. Sütünü dedi. Hanım kanser de dedi. Sütünü sağıp veriyorum dedi.